Hepinizi eninde sonunda bekleyen o nihai soruya, felsefenin en derin ve belki de en rahatsız edici alanlarından birine hoş geldiniz. Ölümün ne anlama geldiğini, ondan neden bu kadar korktuğumuzu ve bu korkuyla nasıl daha dolu yaşayabileceğimizi anlamak için ilginç bir yolculuğa çıkıyoruz. İşin özü aslında çok basit. İçimizdeki o sarsılmaz yaşama içgüdüsü. Hayata o kadar sıkı tutunmak istiyoruz ki, ölüm bu en temel arzumuzun tam karşısında bir duvar gibi dikiliyor. Korkunun kaynağı da işte bu. Mantıken öleceğimizi biliyoruz, bundan korkuyoruz, evet. Ama içimizin en derinlerinde bir yerlerde bilinç dışımız kendi yok olacağımızı bir türlü kabul edemiyor. Yani başkalarının ölümünü görüyoruz, anlıyoruz ama kendi sonumuz sanki hep teoride kalan, soyut bir fikir gibi. Sen öldüğün zaman sen diye biri olmayacak. E sen orada yoksan sana ne zarar verebilir ki? Bir tarafta epikürcüler diyor ki, sakin olun, sen ve ölüm aynı anda aynı yerde olamazsınız. Dolayısıyla endişelenecek bir şey yok. Diğer tarafta ise mahrumiyet görüşü var. Onlar diyor ki, mesele ölüm anı değil ki, mesele ölüm yüzünden kaçırdıkların. Yaşayacağın güzel günler, seveceğin insanlar, göreceğin gün batımları. İşte zarar tam olarak bu. Mahrumiyet fikrini şöyle düşünebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlarınız müthiş bir parti veriyor ama siz o sırada mışıl mışıl uyuyorsunuz, uykunuzda acı çekmiyorsunuz, hiçbir şeyin farkında değilsiniz ama yine de partiyi kaçırdığınız için kötü bir şey olmuş olmuyor mu? İşte mahrumiyet görüşü, ölümün de aynen böyle hayat partisinin geri kalanını kaçırmamıza neden olduğu için kötü olduğunu söylüyor. İnsanlık bu devasa korkuyla yüzleşince ne yaptı dersiniz? Bu listedeki her şey, yani antik mezarlar, karmaşık cenaze törenleri, ruh fikri, öteki dünya inançları, hepsi aslında tek bir amaca hizmet ediyor. Ölümün bir son olduğu fikrini reddetmek.